Evet, balıklar da geldi.
Aman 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 kokular geldi zaten.
Evet, şöyle. Evet. Evet, size verilmiş bir mangal sözümüz var. Onu unutmadık. Bizde verilen sözler geri alınmaz.
Bak size bir ev hediyem olsun, tamam mı? Size şahane böyle güzel bir barbekü seti alayım ben buraya.
Hiç itiraz etmeyiz, biz işi bilene bırakırız.
Yalnız o kadar güzel zamana denk geldi ki sizi ağırlamak. Evet. Evet, kutlamaya neyden başlayalım?
Adaya tabii ki.
Haydi bakalım. Hadi. Tabii ki ada.
Evet, hepimize geçmiş olsun.
Adaya.
Hepimize geçmiş olsun.
İkinci olarak da kızımıza.
Haydi.
Analı babalı.
Sen inşallah buna bir de değer vermişsindir. Ailenden bilmişsindir. Hançer yerini bulduysa acısı da sana hatıram olsun.
Seni bile bile ailenin içine sokmayan kim? Faruk Boran değil mi? Şimdi seni yanına çekip şirketin içine alacak. O Boran Jet projesinden de kurtulacak.
Madem öyle, üçüncüsü de Boran Jet'e. Haydi bakalım Fikret Efendi, bu senin başarın.
Adem. Dedeciğim, <laughs> neredesin? Boran Jet'e geldik.
Adem?
Buradayım, buradayım. <laughs> Buradayım, kaçırır mıyım? Evet. <clears throat> Faruk bugün toplantıda da ne kadar güzel söyledi. Bugün hepimiz için bir milat. Bundan sonra nice zaferlere. En kötü günümüz böyle olur inşallah.
Ya Süreyya, ben dayanamıyorum, patlatacağım bombayı. Hep birlikteyiz işte. Arkadaşlar, kutlanacak bir şey daha var.
Oo.
<laughs> Efendim, Süreyya yapımcı oluyor. Gülçinlerin albümünü çıkartıyor.
Aa.
Yani daha çok yeni bir şey, o yüzden söyleyemedim. Söyleyecektim tabii ama arkadaşım biraz...
Tez canlıyım ben. Evet. Ama daha bitmedi tabii. Bu arada ben de grupla birlikte bugün bir deneme yaptım. Kimyamız acayip tuttu. Gülçin zaten bizim okuldan kankamız, ortak.
Sizin zaten ortak olmayan bir şeyiniz var mı?
Yok. <laughs>
Hı?
Deneme derken sen de mi şarkı söyleyeceksin yani?
Evet. Yani ben de solist oldum. Albümde ben de varım.
Abi çok sevindim ya. Çok sevindim. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Süreyya seni de tebrik ederim.
Sağ ol.
Yani haberi vermeyi biraz akşama sakladım gibi oldu ama.
Ha yok, ben böyle birdenbire şey söyleyince şaşırdım. <laughs> Yoksa senin mutlu olduğun bir şey beni de mutlu eder, değil mi canım? Senin gözlerin yeter ki parlasın. Zaten ben senin sahnedeki bu ışıltına aşık oldum biliyorsun değil mi?
O zaman buna da kadehi ben kaldırayım madem.
Hadi tebrikler.
Tebrikler.
Heyecanlı bir başlangıçta sizin için başlıyor yani ha?
Sorma ya. Bir hayalimiz daha gerçek oluyor.
Ya hadi yemiyor muyuz bunu?
Su bitmiş. Bir su alayım ben hemen.
Fikret, bana yardım eder misin?
Hemen hemen sıcak değil mi?
Biraz ağır bu. Evet, evet.
Şuradan şey yaptım. Aldım. Sen şey yap.
<laughs> Tamam, eniştem tabağın.
Şuradan bir el etkisinden hadi.
Buz da bitmiş.
Vereyim ben hemen.
İnsanın hayallerini gerçekleştirmesi ne güzel şey değil mi?
Kesinlikle.
Süreyya. Ay ben ilk başta bir korktum. Dedim ortalık yıkılacak şimdi. Adem nasıl hiç kötü tepki vermedi? Nasıl destek çıktı Dilara'ya? Hiç Faruk gibi değildi yani. Ay neyse sevinmemiz lazım. Demek ki Boran egosu kandan geçmiyormuş. Aman inşallah bize çeker bebişlerimiz.
Ben de suyu doldurup geliyorum.
Ya arkadaşlar ben bunca zamandır bu adamla birlikteyim. Daha bir kere kar tatiline ikna ettim. Size çok kolay gelsin.
Allah Allah, kalabalık daha zevklidir ya. Neyine ikna olmuyorsun ki?
Vallahi ben pek sevmiyorum öyle bir içeri bir dışarı. Hava bir ısınıyor bir soğuyor. Öyle hayatta en sevmediğim şey istikrarsızlık.
Ama sana da bir şey beğendiremedik.
Bir şey diyeceğim, tekne iyi fikir. Bir hafta sonu açılalım, koy koy gezelim işte. Hem avcılığı da seviyorum dedi.
Ha, en sevdiğim bu. Tamam, harika. Olur.
Olta. Balık yakalayacağız ama büyük balık.
Tabii tabii. Tabii değsin.
Ay, hiç anlamıyorum ben büyük balık işini ya. Bir de böyle avlıyorlar, koca koca balıklarla poz veriyorlar cani cani.
Niye büyük balıklar küçük balıkları yerken böyle duyar kasmıyorsunuz? Balık bu. Ava giderken avlanır.
Hayatım, omega 3. Senin şu anda ihtiyacın olan şey bu değil.
İstersen bir gün baş başa erkek erkeğe çıkalım tekneyle. Olur mu? Tamam. Fikret. Gelir misin sen de? Sen sevmiyor musun balık tutmayı? Ne oldu ya? Sen bir sessiz oldun birader.
Ha yok, severim de ne bileyim yemekten sonra bir rehavet çöktü de. Neyse sizin böyle program kurmanız uzun sürer. Biz kalksak mı artık yavaştan?
Ay ya biz kurduk planı ya. Değil mi? Tekneyle çıkıyoruz.
Tamam tamam. Ya hakikaten de uykum geldi valla. Kızların da gözleri bayıldı. Hadi biz kalkalım artık, sonra konuşuruz. Hadi.
Daha erken ya.
Hadi hadi. Görüşürüz yine.
Ya.
Zengin kalkışı yaptı.
<laughs> Ya.
<laughs>
Kız. Hamiş gel.
Hayatım telefonumu alsana. Ha, tamam.
Aldım, aldım, aldım.
Evet. Bu yapımcılık işini konuşacaktık. Ne oldu? Ne alemdesiniz? Ne yapıyorsunuz şimdi?
Bir şey yapmıyoruz işte, teklif sundum. Kıza karşı sorumluluk hissediyorum çünkü. Sana haber vermedim zaten sunmadan önce, net olmadığı için. Ama zaten sahnenin arkasındayım. Senin için bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Tamam canım tamam, ben sadece tebrik etmek istedim.
Tabii Dilara'ya yaradı bu. Ben çekilince sahnelerden ona yer açıldı.
İyi güzel işte. Üç arkadaş bir şeyler yapıyorsunuz. Hayırlı olsun.
Dilara bu haberi nasıl verdi? Müjde verir gibi verdi değil mi? Sahneye çıkıyorum müjdesi. Adem nasıl karşıladı? Müjde karşılar gibi. Hiç nereden çıktı falan demedi.
Çünkü senin durumun onlardan farklı.
Ne gibi bir farkım var? O da bir Boran, ben de bir Boran'ım. O da Bursa'da yaşıyor, ben de Bursa'da yaşıyorum. O da mercekte incelenecek çünkü artık bir Boran. Aynı zamanda bir kadın, aynı zamanda evli, aynı zamanda kocası var. Aynı zamanda o da sahnede parlıyormuş. Aynı zamanda kocası ona diyor ki sen de sahnede çok güzel parlıyorsun.
Ama hamile olan sensin, Dilara değil. Bak çok yoruldun tamam mı? Şimdi kendini de bebeği de strese sokma. Hadi biraz dinlen, sonra konuşuruz.
Ben bahçedeyim. Konak sınırları içinde. Gideyim de biraz kumda oynayayım.
Hoş geldiniz hanımım.
Hoş geldiniz.
Hayrola sen niye buradasın bu saatte?
Hiç, öyle biraz hava alayım dedim.
Herkes evde mi? Yok bir şey değil mi?
Yok yok, herkes evde. Çok güzel bir akşam geçirdik. Öyle odalara çekildi herkes. Ben de biraz yalnız kalayım dedim.
Hı. Hadi senin yolun uzun. Fazla geç kalmadan. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler.
2 dakikanı alabilir miyim?
Tabii ki.
Esma dernek başkanlığından ayrılacakmış.
Aa,
Bir daha da aday olmayacakmış. Aslında ona bayağı iyi geliyordu. Yani hislerini saklamaya çalışıyor ama esasında bayağı kırgın.
niye ama? Ne kadar güzel şeyler yapıyorlardı orada ki ayrıca dediğiniz gibi çok da iyi geliyordu Esma Hanım'a.
Ya işte tam da bu zaten. Yani fırsatçılara da gün doğdu tabii. Yani Esma'nın bir açığını yakaladılar. Ama Esma onların kendisinin arkasında duracaklarını bekliyordu. Yani çocuklar bile onu bu kadar sarsmadı biliyor musun? <sighs> Belki sen konuşursan fikri değişebilir.
Ben mi?
Tabii sen onun üzerinde hiç ummadığın kadar etkilisin biliyor musun?
Yani Esma Hanım'ı verdiği bir karardan vazgeçirmek bayağı zor bir şey.
Karar değil de daha çok gurur diyelim biz buna. Tabii artık çocukların üzerinde de o kadar etkisi kalmadı. Aksine çocuklar onun üzerinde etkili olmaya başladı. Bir de Süreyya, Esma ulu bir çınar. Onun gövdesine öyle baltayı saplayıp sonra hadi bakalım senin gölgene ihtiyacımız kalmadı, çekil kenara demek pek olacak bir şey değil. Yani bu beni çok endişelendiriyor.
Aa, sen hala burada mısın?
Ah.
Aa, bir bakayım dedim balkondan.
Ya bebekle ilgili konuşuyorduk. Kaptırmışız işte öyle.
Ayol sanki bütün gün ne konuştuk? Ha? Hazır kimse yokken ortada hadi huzurlu huzurlu git artık hadi.
Tamam, tamam. Bir insana kızgınlık ancak bu kadar yakışır. <laughs> Hadi bay bay.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bak, buna geçen ay gübre vermiştim. Budadım, nasıl çiçek vermiş. İşte. Evet işte. Çiçekler verilen emeği asla inkar etmiyor.
Ne güzel. Bir iki tanesi açmadı diye bütün bahçeden vazgeçmediniz yani.
Anlamadım.
Dernek başkanlığından çekiliyormuşsunuz.
Ha. Şimdi anlaşıldı dün akşam ne kaynattığınız. Evet efendim, bir devir kapanıyor. Bahçe yerinde duruyor ama bahçıvan gidiyor kovulmadan.
Esma Hanım bir iki tane kendini bilmeze mi emanet edeceksiniz bu kadar emeği? Ayrıca bence yol arkadaşını desteklemeyi bilmeyenden hiç kimseye fayda gelmez.
2 dakikaya mı sığdı bütün bunlar?
Garip Bey'in sizi düşünmesi kadar normal bir şey yok.
Çaban için teşekkür ederim. Ama ben kararımı verdim. Evet. Önümüzdeki hafta bir yardım gecesi düzenliyoruz. O gecede jübilemi yapacağım. Çekilmeyi bilmek lazım. Yoksa asaletinden kaybedersin gelin hanım. Kimseye istediği zevki yaşatmam.
İkna edemeyeceğim galiba sizi.
Destek olabilirsin ama.
Nasıl?
Şimdi adada artık iyi olduğuna göre grubunla beraber bize o gecede eşlik eder misiniz?
Solist olarak mı?
Şimdi biz topladığımız paralarla kütüphanesiz köy okullarına bilgisayarlı kütüphane açtırmak istiyoruz. Tabii solistin ücretsiz olması bizim çok işimize gelir.
Tabii ki. Tabii ki Esma Hanım. Tabii ben arkadaşlarıma haber vereyim. Haber vereyim. Size haber vereyim.
Merhaba.
Arabam lazımdı.
Yok Mustafa abi bir şey soracağım sana. Esma Hanım'ın derneği var ya, orada yardım ettiği herkesin listesini çıkartabilir miyiz, insanların isimlerini?
Buyurun. Ha, işte dernekte kayıtları vardır herhalde.
Ah çok iyi, tamam. Ama Esma Hanım'ın haberi olmayacak. Yani çok gizli. Aman kızlar ne olur siz de. Tamam. Hı.
Benim dernek sekreteriyle aram iyi, ondan rica eder alırım.
Tamam süper. Ama güvenilir değil mi yani? Hani çok önemli bir şey için, çok iyi bir şey için lazım falan dersin.
Tabii tabii, hiç merak etmeyin siz.
Tamam iyi süper. O zaman size güveniyorum. Haber bekliyorum. En kısa zamanda elimde olursa da çok sevinirim.
Hiç merak etmeyin.
Tamam aman.
İyi bir şey dedi. Sürpriz mi yapacak ki?
Esma Hanım'a. <laughs> Hayırdır inşallah.
Ay aman aman aman, bu aralar pek ballı börekler zaten.
Hah, aferin. Maşallah de. Allah aralarını bozmasın.
Maşallah. Yalnız bir şey diyeceğim. Esma Hanım'ın veliahtı artık belli oldu. İkinci Esma Sultan dönemi başlıyor.
İkinci Esma Sultan kim?
Ay Süreyya Hanım'dan bahsediyorduk. Yani hem şeyiyle olsun, organizasyon
<laughs> Şey için yani evi sağ olsun Esma Hanım kadar sahiplendi de biz de gurur duyuyorduk, onunla övünüyorduk.
Yaptığınız pankeklerden kaldı mı?
Kalmaz mı? Koş.
Var.
Karım nerede?
Bahçeye çıktı. Sizi bekliyor.
Al bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun paşam.
Hadi gel yolda yersin gel.
<laughs>
Süreyya, servis gelmedi mi hala?
Yok ama eli kulağındadır şimdi, geliyordur. İnemediniz siz de bir türlü.
Can abi sizin okula çağırabilir miyim? Ona ufak bir veda hediyesi hazırladım da.
Buraya gelse olmaz mı?
Yok, okul daha uygun.
Tamam bir arar sorarız bakalım programı neymiş.
Teşekkür ederim.
Bu arada yediğini de görmedim sanma, okulda başka ıvır zıvır yemek yok, tamam mı?
Ne oldu?
Annem de öyle derdi. Geçen abi gitmek zorunda kalmasa.
Oo, iyi gelmiş servis.
Görüşürüz babaanne.
Hadi bakalım şampiyon.
Bitirmişsin ve mükemmel olmuş.
Gerçekten beğendin mi?
<laughs> Beğenmez miyim ya? Benim bu hayatımda aldığım en güzel hediye. Gel buraya. Gel. Oy.
Ha, dur, bir şey daha var. Bizi unutma diye.
Olur mu oğlum öyle şey? Öyle şey olur mu? Ben sizi unutur muyum hiç? Ayrıca ben senin hayatından gitmiyorum ki. Sadece bu şehirden gidiyorum. Bizim şehir. Ah be oğlum.
Ben bir su içip geliyorum.
Sanıyorum ikimiz için de çok kolay olmayacak.
Begüm olsaydı da senin hayatına devam etmeni isterdi. Çok sevinirdi. Can, geçen sefer doğru düzgün vedalaşamadık ve çok ayaküstü oldu, yarım yamalak. Ben de ne diyeceğimi bilemedim bir anda duyunca. Yani çok iyi oldu aslında Emir'in seni çağırdığı. Hem teşekkür edebilirim hem vedalaşabilirim böylelikle.
Ne için?
Sen benim en zor günlerimde yanımda oldun ve bu çok kıymetli bir şey benim için. Evet, bazen kötü, bazen iyi şeyler de yaşadık ama vedalaşırken iyileri kalsın istiyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Tamam. <laughs> Senden.
Sağ ol.
Süreyya. Bak sen çok kıymetlisin. İnsan olarak çok kıymetlisin ve ben bir takım hatalar yaptıysam kendime göre seni korumak için yaptım. Yani sen herkesi kendin gibi biliyorsun. Keşke herkes senin kadar masum olsa ama değiller maalesef. Ben senin üzülmeni istemem. Yani kendine dikkat etmeni istiyorum.
Faruk'tan bahsetmiyorsun herhalde yine.
<laughs> Tabii ki ondan bahsetmiyorum. Ben genel olarak söylüyorum. Ben senin üzülmeni hiç istemem.
Tamam, sağ ol.
Hoşça kal.
Düşer de bu kadar mı dört ayağı üzerine düşer?
Anlaşmamızın kurallarını unutma.
Ben hapiste her günümü ondan.
Biliyoruz abi, 40 saattir ne anlatıyoruz? Sen zaten intikamını alacaksın. Adem cezasını yattıktan sonra suça bulaşırsa eğer yönetim koltuğundan olacak.
Ya bizim kurallarımızla oynarsın ya da maça bile girmeden yine hapsi boylarsın.
Bak, bu işten hoşlanmadım.
Burada hemfikiriz. Hiçbir anından hoşlanmasak bile birlikte yürüyeceksek şartlar böyle.